beş yılda süt ve sütten mamul ürünlerde market rafları yüzde altı yüz ile yüzde bin iki yüz arasında fiyat artışı yaşanırken inek besleyip çiğ sütü satanların maliyeti karşılamada zorlanır duruma geldi. Ulusal Süt Konseyi'nin tavsiye fiyatı üreticiden aracı aynı fiyata almıyor. Üretici ürettiği sütü aracının belirlediği fiyatla satmak zorunda kalıyor. Bir litre çiğ süt satıp bir buçuk kilo yem alamadığı için de zarar edip bir litre çiğ süt satıp bir buçuk kilo yem alamadığı için de zarar edip ineğini satıyor. Ulusal Süt Konseyi yeni çiğ süt fiyatı süt inekçiliği yapanı mutlu etmezse inek satışları artacak. İktidar süt inekçiliği yapanın yanında olmalıdır. Market rafında bir litre süt iki bin yirmi yılı Aralık ayında yedi buçuk lirayken iki bin yirmi beş yılı Aralık ayında litresi elli liraya çıktı. iki bin yirmi yılından iki bin yirmi beş yılına tereyağı bir kilogramı kırk liradan üç yüz seksen liraya çıktı. Artış yüzde sekiz yüz elli oldu. Fiyatın üzerinde fiyatlar da var. iki bin yirmi yılında iki bin yirmi beş yılına beş yılda peynirin kilosu elli liradan altı yüz seksen liraya çıkmış ve yüzde bin iki yüzlük artış meydana gelmiştir. Üretim şekline göre bu fiyatlarda geçen raftaki ürün farklı rakamlarda mevcuttur. Ayranda ise iki bin yirmi yılı ile iki bin yirmi beş yıllar arasında bir litre altı liradan elli liraya çıkmış ve ayranda fiyat yüzde yedi yüz otuz üç artış gerçekleşmiştir. Bölge, semt, market fiyatlarında değişkenlik de mevcut olup üretim şekline göre daha yüksek fiyatta ürünler de raflarda bulunmaktadır. Kaşar fiyatları da emeklinin, dar gelirlinin bakıp geçtiği, alamadığı noktaya ermiştir. Süt inekçiliği yapan düşük alım fiyatı ile bu işi sürdürülemez olduğunu belirtirken tüketici süt ve sütten mamul ürün fiyatlarındaki artıştan dert yanmaktadır. Sanayici ise ürün toplama ve dağıtım giderleri artışının fiyatlara yansıttığını belirtmektedir ve işçilik, nakliye, faiz, ambalaj giderleri işlenmiş süt fiyatında artışa neden olduğunu ifade etmektedir. Üreten de, toplayan da, işleyen de, satan da, alan da şikayetçi olduğu bir süt, süt sektörü sürmektedir. iki bin yirmi yılında üretici iki lira otuz kuruştan süt sattığında markette sütün fiyatı yedi buçuk liraydı. Aradaki fark üç kat bile değildi. Fark en az beş kata çıktı. Halen Ulusal Süt Konseyi tavsiye fiyatı on dokuz lira altmış kuruş. Bugünlerde yeni fiyat açıklandığında Üretici beklediği fiyat olmazsa sorunlar artacak. Küçük aile tipi işletmelerde çiğ sütü toplayıcılar daha düşük fiyattan alım yapması besiciyi zora sokuyor. Süt inekçiliği yapan kazanamıyor. Yem fiyatları düzenli olarak artıyor, çiğ süt fiyatı ise baskılanıyor. Çiğ süt işlenip market rafında en az litresi elli liradan satılırken vatandaşın bunu almakta zorlanması, üreticinin de beslediği hayvandan faydayı yeterince sağlayamaması sorunların derinleşmesine neden olur. Jersey ineği sütü daha yüksek fiyatla tüketiciye sunuluyor. Burada da bir dengesizlik var. Bu süreci iktidar doğru yönetemiyor. Önlemler alınmalı ve süt inekçiliği yapan mutlak surette desteklenmelidir. Artan girdi maliyetleri karşısında birçok üreticinin son yıllarda süt ineklerini satmak zorunda kaldığı biliniyor. İnek satılması ahırları boşaltıyor. Bunun yanı sıra şap hastalığıyla süt veriminin düşmesi bu yönden de süt inekçiliği yapanları oldukça bu yıl zora soktu. Rafta süt ve sütten mamul ürün fiyatı artışı emekli ve dar gelirler başta olmak üzere tüm tüketiciyi olumsuz etkiliyor. Çiğ süt referans fiyatı üç ayda bir açıklanmalı ve güncellenmelidir. Alım fiyatı değil, taban fiyatı olarak Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı fiyat uygulanmalıdır. Üreticiye yem, mazot destekleri artırılmalı ve yem sübvanse edilmelidir. Ahır giderleri düşürülmelidir. İthal yem yerine yerli üretim artırılmalıdır ve yem sübvanse edilmelidir. Desteklerin artırılması, hastalıklarla ciddi mücadele edilmesi şarttır. Bu yıl şap seksen bir ilde hayvan pazarı kapattırdı. Bu süreçte süt verimi düştü. İnek sütçülüğü yapanın zararı dahi görmezden gelindi. Et ve süt mamullerinde fiyatlar da artışa neden oldu. Süt mamulleri sofradan eksilmeye başladı. Mutlaka süt inekçiliği içinde planlı, mera hayvancılığını da geliştirecek, kooperatifçiliğin güçlendirildiği çalışmalara ihtiyaç. Ülkemizde süt ineği varlığı altı buçuk milyon civarında. Farklı Avrupa ülkelerinde ülkemizden daha az hayvan varlığı var iken daha çok çiğ süt üretiliyor. TÜİK'in açıkladığı verilere göre ticari süt işletmelerince sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz otuz dört ton inek sütü Ekim ayında toplandı. TÜİK Ekim ayı iki bin yirmi beş yılı verilerine göre ticari süt işletmeleri tarafından toplanan inek sütü miktarı Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde üç nokta iki azalırken Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre içme sütü üretimi yüzde altı nokta dört, Tereyağı ve sade yağ üretimi yüzde sıfır nokta sekiz azaldı. Ulusal Süt Konseyi'nin yeni fiyatı mutlak surette hayvancılık yapanların beklentilerini karşılamalıdır. Fiyat süt inekçiliği yapanı tatmin etmemesi, süt inekçiliği yapanın hayvanını satması olacaktır. Yerli üretici, yerli besiciyi destekleyelim, onların sorunlarını çözelim. Bu yaşanan e, sıkıntılardan da böylece arınmış oluruz.